Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? Bugün e, asal çarpanlarına ayırdığımız sayıların pozitif tam bölenlerinin sayısını bulmayla başlıyoruz. Arkadaşlarım, asal çarpanlara ayırmayı görmüştük. Bir sayıyı asal çarpanlarına ayırdık. Ayırdığımız zaman bizden pozitif tam bölenlerinin sayısını sorarsa yapacağımız işlem basit. Üstleri birer arttırıp birbiriyle çarpmak. Şimdi bununla ilgili bir örneğe bakalım. Desin ki bize kırk sekiz sayısının pozitif tam bölenlerinin sayısı kaçtır? İlk yapacağım şey her zaman asal çarpanlarına ayırmak olacak. kırk sekizi yazdım. Asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani kırk sekiz iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir. Benden neyi sormuş arkadaşlarım? Pozitif tam bölenlerinin sayısını sormuş. Pozitif tam bölenlerin sayısını bulurken arkadaşlarım üstleri birer arttırıp birbiriyle çarpıyorum. Hemen formülü uygulayalım beraber. Üssüm kaç? dört artı bir. Diğer üssüm kaç? bir. Başka da bir üssüm yok. Ne oldu arkadaşım? beş çarpı iki on. Yani kırk sekiz sayısının on tane pozitif tam böleni varmış. Gerçekten kırk sekiz sayısının on tane pozitif tam böleni var mı? Beraber bulmaya çalışalım. bir böler mi kırk sekizi? Böler. iki böler. üç böler. dört böler. altı böler. sekiz böler. Ondan sonra baktığımızda on iki böler, on altı böler, yirmi dört böler ve kırk sekiz böler. Bakalım on tane oldu mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşte bu on tane sayı kırk sekiz sayısını bölen pozitif tam sayılardır. Sınavda ya da sorularda bunları bu şekilde bulmak yerine ne yapıyormuşum? Asal çarpanlarına ayırıyorum. Asal çarpanlarına ayırdıktan sonra üstleri birer arttırıp birbiriyle çarparsam işte bu sayıların kaç tane olduğunu bulurum. altmış sayısının pozitif tam bölenlerinin sayısını sormuş. İlk yapacağım şey asal çarpanlarına ayırmak olacak. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, artık ikiye bölünmez. Bir sonraki asalıma geçtim üç, beşe böldüm bir.
altmış neye eşittir? ikinin karesi, üçün biri, beşin biri. Benden neyi sormuş arkadaşım? Pozitif tam bölenlerinin sayısını sormuş. Yaptığım işlem neydi? Üstleri birer arttır, birbiriyle çarp. Evet, yapıyoruz. Ne oldu burası? üç çarpı iki çarpı iki. Ne oldu? on iki tane. Demek ki altmışın on iki tane pozitif tam böleni vardır. İstersen deneyebilirsin bunları bulmayı. Evet, sorumuz şu şekilde. Bize bir x sayısı vermiş. Hangi halde verilmiş? Asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiş. Ve bunun on iki tane pozitif tam böleni olduğuna göre hem a'yı soruyor hem x'i soruyor. İlk başta ben pozitif tam bölenlerinin sayısından başlayayım. Kaça eşitmiş arkadaşım? on ikiye eşitmiş. Peki nasıl buluyorduk? Üstleri birer arttırıp birbiriyle çarpıyordum. on iki eşittir a artı bir aynen duruyor. üç. Her tarafı üçe bölersem a artı bir neye eşit olur? dörde. Artı biri diğer tarafa atarsam a neye eşit oldu? üçe. Bizden a'yı sormuştu, buldum. Diğeri ise x'imiz nedir? X neye eşitmiş arkadaşım? Zaten soruda vermiş. iki üzeri a çarpı üçün karesine. E biz a'yı bulduk artık, üç. üçün karesi. ikinin kübü kaça eşittir arkadaşım? iki, dört, sekiz. üçün karesi dokuz. Çarparsak x'imiz de ne çıkar arkadaşım? yetmiş iki çıkar. Karşımıza en çok çıkan soru kalıplarından bir tanesi budur arkadaşım. Aynı soru kalıbından bir tane daha verdim. Lütfen videoyu bir duraklat ve kendi bir dene. Sonra gel beraber çözelim. Evet, soruda diyor ki pozitif tam bölenlerin sayısı on sekizmiş. Ne yapıyordum? Üstleri birer arttırıp birbiriyle çarpıyordum. Evet. Neye eşitmiş? on sekiz. Düzenleyelim. X artı bir, üç, iki, on sekiz. Ne oldu burası? altı. altı ile on sekizi sadeleştirirsem x artı bir ne çıktı? üç çıktı. X'in buradan ne çıktı? iki çıktı. Sıra geldi A'yı bulmaya. iki üzeri x'i kaç buldum? iki. üçün karesi beşin biri. dört çarpı dokuz çarpı beş. Bu da neye eşittir? yüz seksen. Demek ki yüz seksen sayısının on sekiz tane pozitif tam böleni varmış.
Peki tam bölenlerin sayısı, yani bana pozitif demese, tam bölenlerinin sayısı dese. Tam bölenleri deyince tam sayılardan aklımıza gelsin. Hem negatif tam böleni olacak hem pozitif tam böleni olacak. O zaman tam bölenleri bulurken de arkadaşım pozitif tam bölenleri bulur gibi üstleri birer arttırıp birbirlerine çarpıyorum ama pozitif olduğu kadar negatifi de var. O zaman kaçtan çarpmam lazım? iki. Ne kadar pozitif o kadar negatif. Demek ki iki ile çarparsam pozitif tam bölenlerini ben tam bölenlerinin sayısını bulurum. Evet, kırk sekiz sayısının tam bölenlerinin sayısı kaçtır? kırk sekizi ben asal çarpanlarına ayırırsam iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir miydi? Evet, benden tam bölenlerinin sayısını istemiş. Ne yapıyorduk? Üstleri birer arttırıp birbiriyle çarpıyordum. dört artı bir, bir artı bir. Bunu da neyden çarpmam lazım? iki ile çarpmam lazım. O zaman ne oldu? iki çarpı beş çarpı iki ne eşit oldu? yirmi. Bakalım gerçekten yirmi tane var mı? Pozitif tam bölen sayısı birdi, ikiydi, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört, kırk sekizdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu pozitif olanlarıydı. Negatif tam bölenlerinin sayısı da, tam bölenleri daha doğrusu sayısı değil. bir bölüyorsa artı bir bölüyorsa eksi bir de böler. Artı iki bölüyorsa eksi iki. Artı üç bölüyorsa eksi üç. Yani bu ifadenin negatifleri de tam böler. O zaman on tane pozitif varsa, on tane de negatif varsa yirmi tane tam böleni vardır. İşte ikinin gelme sebebini de iyice izah etmiş olduk. Evet, altmış sayısının tam bölenlerinin sayısı kaçtır diye sormuş bizden. altmışı asal çarpanlarına ayırdığımızda yanlış hatırlamıyorsam şuydu. Benden tam bölenlerinin sayısını istemiş. Ne yapıyordum? iki ile çarpıyordum. Neyi? Üstleri birer arttırıp birbiriyle çarpıyordum. iki çarpı üç çarpı iki çarpı iki. altı, on iki, yirmi dört tane tam böleni vardır arkadaşım.
Evet, aynı mantıkta bir soru. Tam bölenlerin sayısı on altı taneymiş. Tam bölenlerinin sayısı kaça eşitmiş? on altıya eşitmiş. Peki nasıl yapıyorduk? iki ile çarpıyorduk. Neyi? Üstleri birer arttırıyorduk. on altı eşittir. Şurası da iki yapar mı? İlk kere iki. dört çarpı a artı bir. Her tarafı dörde bölersem buradan a artı bir ne çıktı? dört çıktı. A'mız buradan ne çıktı? üç çıktı. Bizden neyi sormuştu? A'yı sormuştu. Bulduk. Sıra geldi x'i bulmaya. X'i bulurken de getirelim. A'yı yerine yazalım. iki üzeri üç çarpı beş üzeri bir. ikinin kübü neye eşit? iki, dört, sekiz çarpı beş. Demek sayım da kırkmış. yirmi dört tane tam böleni varmış bu sayının. Yine aynı mantıkta bir soru. Lütfen videoyu durdur, bir dene. Ben seni bekliyorum. Evet, tam bölenlerin sayısı yirmi dörtmüş. iki ile çarptım. Neyi? Üstleri birer arttırıp birbiriyle çarptım. yirmi dört, iki çarpı a artı bir, iki çarpı iki, iki, dört, sekiz. sekiz ile yirmi dördü sadeleştirirsem üç eşittir a artı bir. A'mız buradan ne çıktı? iki. Bizden A'yı sormuştu. Senin de bulduğun gibi A'mızı biz kaç bulduk? iki bulduk. Sıra geldi X'i bulmaya. Hemen A'yı yerine yazalım. Burası ne oldu? dört, beş, yedi, yirmi, yirmiyi de yedi ile çarptım. yüz kırk. Demek ki sayım kaça eşitmiş? yüz kırka eşitmiş. Arkadaşım, tam bölenlerin toplamı her zaman neye eşitti? Sıfıra eşittir. Neden? Biraz önce açıkladık. Pozitif tam bölenleri, negatif tam bölenleri. E biri artılısı, biri eksilisi. Aynı sayı biri artı iki bölüyorsa eksi iki de bölüyor. Topladığında elinde ne kalır? Sıfır kalır. Ne? Tam bölenlerinin toplamı. kırk sekiz sayısının tam bölenlerinin toplamı kaçtır? Hiç düşünme. Sıfır. O kadar. Toplamı derse sıfıra eşit. Bakın sayısıyla karıştırmayın. Toplamı. Evet arkadaşım. Asal bölenlerinin sayısına gelelim. Bakın biz ne yaptık sayıyı? Asal çarpanlarına ayırdık mı? E, asal çarpanlarına ayırdığında x, y, z asal mı? Asal. O zaman benden kaç tane asal böleni var diye sorarsa x, y, z kaç tane ise o kadar asalı var.
Hemen soruda iyice pekiştirelim. kırk sekiz sayısının asal bölenlerinin sayısı. kırk sekizi ben asal çarpanlarına ayırmıştım. iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir. Neye ayırdım? Asal çarpanlarına ayırdım. Yani kırk sekizi bölen bir iki asalı var, bir üç asal var. Başka bir asal var mı? Yok. Demek ki iki veya üç olacak. Yani iki tane asal böleni vardır. Anlaşıldı mı? Bu aynı zamanda pozitif tam bölendi. Ama benden sadece asal böleni sorduğunda asal çarpanlarına ayırdığında şu aşağı ne yazıyorsan, kaç tane asal sayı yazıyorsan o kadar asal böleni vardır. Asal bölen sayısı bir ve iki olan en küçük iki tam sayının toplamı. Şimdi bir tane sayı alacağım ve asal bölen sayısı bir olacak. En küçük asalım kaç? iki. Bunun bir tane asal böleni olsun, değil mi? O zaman en küçük sayım kaç? iki. Diğer sayımda da iki tane asal bölenim olacak. En küçük dediği için ikiden üç asallarını alır mıyım? Bunların da üssü bir olsun. Diğer en küçük sayım altı. İşte bu iki sayının toplamını sormuş benden, sekiz çıktı. Bir daha anlatıyorum. Bir tane asalı olacakmış. En küçük dediği için en küçük asalı aldım iki. Bir tane olacakmış. Bir tane olacaksa bir asal aldım. E benden küçük dediği için üssümü de bir aldım. Sayım iki. İki tane asal olacakmış. En küçük dediği için üssümü bir aldım. O sayım da altı. İşte bu ikisinin toplamı. Asal olmayan tam bölenlerinin sayısı. Arkadaşım yeni bir formül yok. Tam bölenlerin sayısını bulmayı öğrendik mi? Öğrendik. Ne yapıyorduk? Üstleri birer arttır, birbiriyle çarp. Bunun iki katını al. Asal bölenlerin sayısını da bulmayı öğrendik. Tamamından bunu çıkartıyoruz. Demek ki asal olmayan tam bölenlerini bulmak için tam bölenlerini bul. Asalları zaten buluyoruz otomatik olarak tam bölenleri bulurken. Tam bölenlerden asalları çıkar. Geriye elinde asal olmayanlar kalıyor. kırk sekiz sayısının asal olmayan tam bölenlerinin sayısı. kırk sekiz iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir miydi? İlk başta tam bölenlerinin sayısını bir daha bulalım. Ne yapıyordum? ikiden çarpıyordum neyi? Üstleri birer arttırıp. Neye eşit oldu? iki kere beş on. ikiden çarptım. yirmi tane tam böleni var. Peki Asal bölenlerinin sayısı kaç tane arkadaşım? Bir iki asalı var, bir üç asalı var değil mi? Yani iki tane. Benden asal olmayanları sormuş ya. Tamamından istenmeyen asalları çıkartırım. Geriye soruda benden istenen kalır. altmış sayısının asal olmayan tam bölenlerinin sayısı altmış. Hemen asal çarpanlarını da ayırabiliriz. Beraber yapabiliriz. ikinin karesi çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdi. İlk başta tam bölenlerinin sayısını bulalım. Tam bölenlerin sayısı iki ile çarpıyordum. Neyi? Üstleri birer artırıp birbiriyle çarparım. Ne oldu? iki çarpı üç çarpı iki çarpı iki. altı, on iki, yirmi dört. yirmi dört tane tam bölenim var. Peki asal bölenlerinin sayısı kaç? iki var, üç var, beş var. Yani üç tane asal bölenim var. Şimdi benden asal olmayanları sormuş ya. Tamamından asalları çıkartırım. Geriye ne kalır? Asal olmayan kalır. Sevdiniz mi konuyu arkadaşım? Güzel bir konu. Evet. Bu sefer de asal olmayan tam bölenlerin toplamı karşımıza muhakkak çıkan bir kısım. Arkadaşım tam bölenlerin toplamı kaçtı? Sıfır değil miydi? E asal olmayan tam bölenleri diyor ya. Yapacağın şey basit. Şuradaki asalları topla, önüne eksi kat. Yani asal bölenlerin toplamının negatif hali sana asal olmayan tam bölenlerinin sayısını verir. kırk sekiz sayısının asal olmayan tam bölenlerinin sayı toplamı kaçtır? kırk sekiz iki üzeri dört çarpı üç üzeri birdi. Hep kırk sekizi verdim ki el alışkanlığınız olsun diye. Evet, benden asal olmayanları diyor ya. Eksi katacağım. Neye? Asalları topla. Asal olmayan tam bölenlerin toplamı eksi beş çıkar. Peki niye? Şimdi kırk sekizi tam bölen bir var, iki var, üç var, dört var, altı var, sekiz var, on iki var, on altı var, yirmi dört var, kırk sekiz var. Eksi bir var, eksi iki var, eksi üç var, eksi dört var, eksi altı, eksi sekiz, eksi on iki, eksi on altı, eksi yirmi dört, eksi kırk sekiz. Benden asal olmayan tam bölenleri, yani asalları alma diyor. Değil mi? Asal olmayan deyince asalları alma diyor. Hadi toplayalım. Şimdi topladığımda Aynı olanlar birbirini götürür mü? Götürür. E, bir tek üç ile iki ile üçü almadım. Pardon, dört kalıyor. iki ile üçü almadım. Asalları almadım. Bu ikisinin toplamı eksi beş olur. Çünkü asalları almazsam karşısı boşlukta kalır. Sıfırlanmaz. Olay bu. Evet, altmış sayısının asal olmayan tam bölenlerinin toplamı. altmış ikinin karesi çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdi. Asal olmayan tam bölenleri deyince eksi katıyordum. Neye? Asalları topluyordum. Ne oldu? Eksi on oldu. Asal olmayan tam bölenlerinin toplamı. Evet arkadaşım. Böylece konumuzun özeti bitmiş oldu. Gelecek dersimizde bunun bazı değişik soruları var. Onları da beraber öğrenmeye gayret edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu kısmı tekrar edelim. Unutmayalım. Gelecek derse kadar hazır olalım. Çok güzel bir ders sizi bekliyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Görüşürüz.